Ceviz ağacına, ceviz çöğürüne dilcikli aşı yapacağım. Ağacımızı kestik. Kalemimizi de aldık. Güzel uyutulmuş kalemimizi. Evet, kalemimizin 5'te 3'ün üzerinden bir kesim yapıyoruz. Veya 3'te 2'lik bölüm. Böyle bir yarıyoruz. Buradan da aynı bu şekilde bir yarım yapıyoruz. Bakınız. İstersen buradan çeksen daha güzel görünür. Yarım yapıyoruz. Sonra bu kalemimizi getirip üzerine çakıyoruz. Bakınız. Şu yandan çekimini yap. Bakın hiçbir şey yok. Olduğu gibi dilcik oturdu. Şimdi sarımını yapalım. Alttan başlıyoruz. Evet, güzelce bir bağlamasını yaptık. Evet, aşımızı tamamladık. Aşımızın tepesine su sürerek kapatıyoruz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu şekilde de bırakabiliriz bunu. Ya da tüp geçirerek bu şekilde de yapabiliriz. Buna toprak da sarabiliriz. Ama kısa bir çekim olsun davasına bu şekilde basit bir çekim yapıp sizlere göstermek istedik. Hayırlısından tutar inşallah. İyi günler.